Jüpiter'in nasıl oluştuğunu anlamak için zaman çizelgesinin birinci saniyesine gitmemiz gerekir. Zamanın başlangıcında büyük patlama gerçekleşti. Madde yani ilk atomlar oluştu. İlk atomlar bulutsuları oluşturdu. Bulutsular çeşitlendi. Yerçekimi yıldızların patlamalarını sağladı. Daha büyük yıldızlar oluştu. Süpernovalar patladı. Şehir büyüklüğünde nötron yıldızları ve çözemediğimiz kara delikler oluştu. Bütün bunların bileşkesi olarak galaksiler meydana geldi. Samanyolu'nun bir kolunda süpernova patlaması sonucu bir toz bulutunun kalbinde Güneş hayat buldu. Güneşin etrafında dönen tozlar gezegenleri oluşturacaktı. İlk oluşan gezegense gezegenlerin kralı Jüpiter'di. Gezegenlerin kralı. Jüpiter, büyük boyutundan dolayı basit bir teleskopla bile bir noktadan ziyade bir disk olarak görülebilir ve en büyük 4 uydusunu gözlemlemek de kolaydır. Jüpiter'in gazdan bir gezegen olması 20. yüzyıla kadar geniş çapta kabul görmedi. 1970'lerden beri Galileo gibi uzay araçları Jüpiter sisteminin birçok sırrını açığa çıkardı. Milattan önce 500 gezegene hükmetme. Eski Yunanlılar gezegeni Zeus olarak bilinen tanrıların kralıyla ilişkilendirdiler. Babil'deki gökbilimcilerse Jüpiter'i tanrı Marduk'la ilişkilendirdi. 1610 Galileo uyduları. İtalyan bilim adamı Galileo teleskobuyla Jüpiter'i inceledi ve 4 sönük yıldız gördü. Bunlar Jüpiter'in uydularıydı.
1665 Jovian hava durumu. İtalyan-Fransız gökbilimci Giovanni Cassini, Jüpiter'in atmosferinin çizimlerini yaptı. Bant şeklinde bulutları tespit etti. 1690'da bu bulutların farklı hızlarda döndüğü sonucuna vardı. 1676 Işık hızının ölçülmesi. Danimarkalı gökbilimci Romer, Jüpiter'in uydularının tutulmalarını incelerken geçen süredeki farklılıklar dikkatini çekti. Bu, ışık hızının ilk tahminini yapmasına izin verdi. 1733 Jüpiter'in çapının hesaplanması. İngiliz gökbilimci James Bradley, teleskopla Jüpiter'i inceleyerek gezegenin muazzam çapını hesapladı. 1830 Büyük Kırmızı Nokta. Giovanni Cassini ve İngiliz bilim adamı Robert Hooke, 1660'larda Büyük Kırmızı Leke olarak adlandırılan dev fırtınayı görmüş olabilirler. Ancak doğrulanan ilk gözlem 1830'da Alman gökbilimci Heinrich Schwabe tarafından yapıldı. O zamandan beri düzenli olarak bu dev fırtına izleniyor. 1903 Jüpiter bir gaz devidir. Amerikalı gökbilimci George Hooke, Jüpiter'in ince bir atmosfere sahip katı bir cisim değil, bir gaz devi olduğunu öneren ilk kişidir. 1955 Jüpiter'in manyetik alanı. ABD'de Kenneth Franklin ve Bernard Burke, Jüpiter'in manyetik alanını tespit ettiler. 1973 Jüpiter yakın geçişi. 1972'de gönderilen Pioneer 10, gezegenin ilk yakın plan görüntülerini verdi. Jüpiter'in manyetik ekvatorundan geçerken radyasyon hasarına uğradı ve Jüpiter'in manyetik alanının büyük gücünü teyit etti. 1979 Gezginler. Voyager 1 ve 2 uzay aracı, Jüpiter'in Galilean uydularının ilk ayrıntılı görüntülerini sunarak bir gezegen boyutunda olan 4 karmaşık dünyayı ortaya çıkardı. Voyager 1 ayrıca Jüpiter'i çevreleyen seyrek parçacıklardan oluşan zayıf bir halka sistemi keşfetti.
1979 Io üzerindeki yanardağlar. Voyager 2, Io yüzeyinin üzerinde yükselen devasa bir malzeme kümesinin görüntüsünü yakaladı. Io bu patlamalarla Güneş sisteminin en aktif cismidir. 1994 Kuyruklu yıldız etkisi. Shoemaker-Levy 9 kuyruklu yıldızının parçaları Jüpiter'e çarparak Dünya'dan daha büyük ateş topları yarattı ve gezegenin derinlerinden gelen malzemeleri karıştırdı. Jüpiter'in yüzünde ortaya çıkan çürükler gezegenin iç kimyası hakkında bir fikir verdi. 1995 Atmosferi araştırmak. NASA'nın Galileo uzay aracı Jüpiter'in bulutlarına dalan bir sonda gönderdi. Sonda temas kesilene kadar hava koşulları ve atmosferik kimya hakkındaki verileri bize geri gönderdi. 1995-2003 Jüpiter yörüngesinde Galileo uzay aracı. Kısmen açılmış bir iletişim çanağı tarafından engellenmesine rağmen bu NASA uzay aracı 1995'te Jüpiter'e ulaştıktan sonra Jüpiter ve uyduları hakkında birçok önemli keşif yaptı. Galileo 2003'e kadar Jüpiter'in yörüngesinde kaldı. 2000 Cassini yakın geçişi. Cassini uzay aracı Satürn'e giderken yolda 10 milyon kilometre mesafeden Jüpiter'in 26 bin görüntüsünü aldı. 2006 Küçük Kırmızı Leke. Gökbilimciler 1998 ve 2000 yılları arasında 3 küçük beyaz fırtınanın birleşmesiyle oluşan büyük bir fırtınanın kırmızıya döndüğünü fark etti. Birkaç yıl içinde Red Spot Junior daha ünlü büyük kırmızı lekenin yarısından fazlasına ulaştı. 2011 Juno'nun gönderilmesi. Juno 2011'de NASA'nın Florida'daki Cape Canaveral üssünden 2016'da Jüpiter'e ulaşmak amacıyla yollanan ve 5 Temmuz 2016 tarihinde Jüpiter'in yörüngesine giren insansız uzay aracıdır. Hala Jüpiter yörüngesinde hareket etmekte ve 2021 yılında atmosferin tamamını haritalaması bekleniyor.
En büyük gezegen olan Jüpiter, diğer gezegenlerin toplamından 2 kat daha büyüktür. Dünya veya Mars gibi kayalık dünyalardan farklı olarak Jüpiter bir gaz devidir. Katı bir yüzeye sahip olmayan, geniş, dönen bir gaz ve sıvı küresi. Jüpiter hacim olarak Dünya'dan 1300 kat daha büyüktür ve yer çekiminin gücü o kadar büyük ki Güneş sisteminden uçan kuyruklu yıldızların ve asteroidlerin yollarını büker. Hatta Dünya'ya çarpması muhtemel göktaşlarını içine çeker. Gezegen büyük boyutuna rağmen hızlı döner ve bir günü 10 saatten kısadır. Hızlı dönüş Jüpiter'i ekvatorunda şişirir ve renkli bulutlarını yatay şeritlere ve fırtınalara dönüştürür. En büyük fırtına, Büyük Kırmızı Nokta, Dünya'dan daha büyüktür. Şimşek fırtınaları Jüpiter'in gece tarafındaki siyahlık boyunca titrer ve tüm gezegen mürettebatlı bir görevi son derece tehlikeli hale getirecek ölümcül radyasyon kemerleriyle çevrilidir. Jüpiter Dünya'dan 318 kat daha büyüktür. Çekirdek. Jüpiter'in merkezinde Güneş'in yüzeyinden daha sıcak bir kaya çekirdeği vardır. Gezegenin kütlesinin yaklaşık %10'unu oluşturur. Sıvı metalik tabaka. Büyük basınç altında Jüpiter'in içindeki hidrojen sıvı bir metal gibi davranır. Helyum ve neon da muhtemelen bu tabakada bulunur. Sıvı katmanı. Metalik tabakanın üstünde geniş bir sıvı hidrojen denizi vardır. Bu denizin yüzeyi yoktur. Bunun yerine Jüpiter'in atmosferindeki gazla birleşerek yavaş yavaş zirveye çıkar. Atmosfer. Hidrojen gazı Jüpiter'in atmosferinin %90'ını oluşturuyor. Geri kalanı çoğunlukla az miktarda diğer elementlerle helyumdur. Rüzgarlar komşu bulut bantlarında zıt yönlerde eser ve sınırlarda dönen desenlere neden olur. Bulut katmanı sadece 50 kilometre kalınlığındadır. Bulutların çoğunun donmuş amonyak kristallerinden oluştuğu düşünülmektedir. Fırtına noktaları. Jüpiter'in atmosferindeki fırtınalar farklı renklerde ovaller oluşturur. 12.000 kilometre genişliğindeki büyük kırmızı nokta birkaç yüzyıldır sürmektedir. 150 yıldır var olan kırmızı rengine muhtemelen güneş ışığının en yüksek bulutların üstündeki kimyasalları parçalaması neden olur.
Kutup ışıkları. Aurora adı verilen muhteşem ışık gösterileri bazen Jüpiter kutuplarında ortaya çıkar. Dünyanın kuzey ve güney ışıkları gibi uzaydan atmosfere çarpan ve gaz atomlarının parlamasını sağlayan yüklü parçacıklardan kaynaklanır. Jüpiter'deki auroralar dünyadakinden 100 kat daha parlaktır. Jüpiter, Juno tarafından görüntülendi. Dev gezegen Jüpiter'in atmosferindeki renkli bulut girdapları, NASA'nın Juno uzay aracı tarafından alınan bu görüntüde soyut bir resim görüntüsü veriyor. Ayrıntıları ortaya çıkarmak için renkler ve kontrast geliştirildi. Beyaz ovaller gezegenin güney yarımküresinde dönen devasa fırtınalardır. Güney bu resimde sol taraftadır. Jüpiter'in halka sistemi ilk kez 1979'da Voyager 1 tarafından çekilen bir görüntüde ortaya çıktı. Bu ince, soluk sistem toz parçacıklarından oluşur. Küçük toz taneleri Jüpiter'in bulutlarına kadar iner. Kutuplar. Jüpiter'in kutupları 2016'da NASA'nın Juno sondası kutup yörüngesine gelene kadar yalnızca belirli bir açıyla görülmüştür. Sağdaki görsel 2017'de Juno'nun kutup bulutlarının üzerinden çektiği görüntüydü. Jüpiter'in uyduları. Jüpiter'in büyük boyutu yerçekimini güçlü kıldı. Sonuç olarak dev gezegen etrafındaki yörüngede yaklaşık 70 bilinen uyduyu tutabildi. Bazıları muhtemelen Jüpiter'e çok yaklaşan ve yerçekimine yakalanan asteroidler veya kuyruklu yıldızlardır. Diğerleri gezegenler kadar büyüktür. Jüpiter'in en büyük 4 uydusuna Galilean uydusu denir. Çünkü 1610'da Galileo tarafından keşfedilmişlerdir. Bu dört dünya çok farklıdır. En içteki ay Io, yüzlerce aktif yanardağa sahiptir. Sırada buzla kaplı Europa var. Ancak aşağıda Güneş sistemindeki hayatı barındırabilecek birkaç yerden biri olan gizli bir okyanus yatıyor olabilir. Ganymede, Güneş sisteminin en büyük ayıdır. Callisto kraterlerle kaplıdır. Yüzeyi Güneş sistemindeki herhangi bir ayın veya gezegenin en eskisi olarak kabul edilir. Io. Jüpiter'in yerçekimi ve diğer aylar arasındaki bir çekişmeye yakalanan Io, içini eriten güçlü yerçekimi tarafından parçalanır. Renkli kükürt kimyasalları açısından zengin, erimiş kaya, yüzeyinin her yerinde dev yanardağlar oluşturur.
Europa. Europa'nın buzlu yüzeyi tuhaf oluklar ve çatlaklarla kaplıdır. Tıpkı Dünya'nın kaya kabuğunun çarpışan parçalara bölünmesi gibi Europa'nın buz kabuğu da zıt yönlere itilen ve çekilen tabakalara bölünür. Derin yer altındaki tuzlu bir okyanustan gelen su çatlaklardan fışkırır ve donarak yeni bir zemin oluşturur. Ganymede. Bu büyük ay Merkür'den yaklaşık %10 daha geniştir ve Jüpiter yerine Güneş'in etrafında dönseydi gezegen olarak adlandırılırdı. Yüzeyi çok sayıda kraterli, eski karanlık alanların ve birkaç kraterli daha genç, daha soluk alanların bileşimidir. Yer altından gelen sulu buz patlamaları genç alanları yeniden canlandırır. Callisto. Güneş sisteminin en ağır cisimlerinden olan Callisto, göktaşı kraterleriyle doludur. Çok sayıda krater yüzeyinin çok eski olduğunu gösterir. Göktaşları Callisto'nun karanlık yüzeyinde delikler açarak aşağıdaki soluk buzu ortaya çıkarır. Dış uyduları. Jüpiter'in birçok dış uydusu sadece birkaç kilometre genişliğinde ve gezegenin dağınık bir biçimde yörüngesinde döner. Güneş sistemindeki volkanik olarak en aktif yapı olan Jüpiter'in ayı Io, patlamalar nedeniyle sürekli uzaya madde yayar. Lekeli, lav kaplı yüzü, Jüpiter'in diğer uydularının buzlu arazisinden uzak bir dünyadır. Bu ayın volkanik patlamaları sadece Io'nun kendisini etkilemez. Jüpiter çevresinde plazma simidi adı verilen geniş, çörek şeklinde yüklü parçacıklar halkası oluşturarak büyük miktarda malzemeyi uzaya pompalar. Plazma simidi elektrik akımlarının Jüpiter ve Io arasındaki boşluktan akmasına izin vererek Jüpiter'deki şimşek fırtınalarını tetikler ve Io çevresindeki gazların parlamasına neden olur. Io'nun volkanlarının varlığı bilim adamları tarafından Voyager 1 uzay aracının 1979'da Ay ile yakın bir karşılaşma yapmasından önce tahmin edildi. Voyager'in aldığı inanılmaz görüntüler bilim adamlarının tahminlerini doğruladı. Io, ay içinde kendini tam anlamıyla tersine çevirecek kadar sık patlamaktadır. Io yüzeyindeki bir astronotun birkaç saat içinde öleceği kadar yüksek radyasyon vardır.
Çekirdek. Io'nun yaklaşık 1500 kilometre genişliğinde sıcak erimiş demir veya demir sülfür çekirdeği olabilir. Alt manto. Io'nun çekirdeğinin etrafında yaklaşık 600 kilometre kalınlığında kısmen erimiş bir kaya tabakasıdır. Kabuk. Io, volkan patlamalarından kaynaklanan katılaşmış lav ve kükürt kimyasallarıyla kaplı 40 kilometre kalınlığında bir kaya kabuğuna sahiptir. Değişen renkler farklı kükürt formlarından gelir. Erimiş üst manto. 50 kilometre kalınlığındaki erimiş kaya tabakası muhtemelen Ay'ın kabuğunun altındadır. Atmosfer. Io geceleri donan ve gündüz buharlaşan ince bir kükürt dioksit atmosferine sahiptir. Sürekli güçlü rüzgarlar Io'nun güneşli tarafından karanlık tarafa eser. Püskürme. Io'nun düşük yerçekiminde patlamalar malzemeyi yüzlerce kilometre uzağa fırlatabilir. Io'nun üzerinde hiçbir krater bulunamadı. Lav ve kül herhangi bir kraterin izlerini hızla gizler. Gelgit kuvvetleri Io'daki zemini 100 metreye kadar yükseltiyor ve düşürüyor. Bu da dünyadaki en yüksek okyanus gelgitlerinden 5 kat daha büyük. Çoğunlukla düz olmasına rağmen Io, bazıları 18 kilometre yüksekliğe ulaşan 1000'den fazla dağa sahiptir. Pele adı verilen bu aktif yanardağın merkezi kraterinde bir lav gölü vardır. Gelgit ısıtması. Io'nun volkanik faaliyetinin nedeni yerçekimi. Jüpiter'in yörüngesinde olduğundan Io, Jüpiter'in ve diğer uyduların kütlesel çekilmesiyle farklı yönlere gerilir. Bu gelgit kuvvetleri Io'nun şeklini değiştirerek sürekli ısıtır ve iç mekanı eritir. Değişen yüz. Io'nun görünümü patlamaları nedeniyle hızla değişebilir. 5 ay arayla alınan bu iki görüntü bir püskürmeden gelen serpintinin 400 kilometre genişliğinde bir alanı siyah malzemeyle nasıl kapladığını gösteriyor. Kırmızı halka Pele adı verilen başka bir volkanın serpintisinden. Jüpiter'in Galilean aylarından en küçüğü Europa. Buzlu bir yüzeye sahip. Bu sayede volkanik faaliyetler gösteren komşusu Io'ya karşı dayanıklılık gösteriyor. Europa buzlu kabuğuyla Güneş sistemindeki en pürüzsüz yüzeye sahiptir. Bununla birlikte geliştirilmiş renkli görüntüler Europa'nın uykuda olmaktan uzak olduğunu gösteriyor.
Zemininde çapraz geniş yapan linea adı verilen renksiz çizgi ağları var. Io gibi Europa'da Jüpiter'den ve gezegen büyüklüğündeki Ganymede'den gelen rakip gelgit kuvvetleri tarafından sıkıştırılır ve gerilir. Bunun yarattığı volkanik aktivitenin donmuş kabuğun altında hapsolmuş geniş bir sıvı su okyanusunu ısıttığı düşünülüyor. Bu gizli deniz, Güneş sisteminde yaşama elverişli olan birkaç yerden biri olabilir. Çatlayan buz. Tuzlar ve kükürt ile kırmızıya boyanmış sıcak buz alttan fışkırıyor ve çatlakları iyileştiriyor. Ancak sıvı su bazen şiddetli bir şekilde fışkırarak 200 kilometreden daha yüksek büyük fıskiyeler oluşturuyor. Europa, dünyanın ötesinde yaşam arayışındaki ana hedeflerden biridir. Su dünyası. Europa'nın kabuğunun altındaki okyanusun yaklaşık 100 kilometre derinliğinde olduğu düşünülüyor. Ancak onlarca kilometre kalınlığında olabilen katı bir buz kabuğuyla kaplı. Sıvı su püskürtmelerinin son keşfi kabuğun yer yer daha ince olabileceğini öne sürüyor. Ancak püskürmelerin okyanus tarafından mı yoksa kabuktaki izole su cepleri tarafından mı beslendiği net değil. Ganymede. Güneş sistemindeki en büyük ay olan Ganymede, Merkür'den daha büyüktür. Bugün birkaç faaliyet işareti gösterirken yüzeyi karmaşık bir tarihin izlerini taşıyor. Ganymede'nin düşük yoğunluğu, iç komşusu Europa'ya benzer bir kaya buz karışımından oluştuğunu göstermektedir. Ganymede, oksijenin hakim olduğu ince bir atmosfere sahiptir. Ganymede'deki karanlık alanların uzaydan gelen bombardımana, yeniden yüzeye çıkan daha hafif yamalara göre önemli ölçüde daha uzun süre maruz kaldığı görülmekte. Daha açık alanlar, tektonik aktivitenin kanıtı olan paralel oluklar ve sırtlar tarafından yaralanmış durumda. Buzlu tektonik. Ganymede'nin yüzeyi muhtemelen tarihinin başlarında katılaştı. Ancak Jüpiter'in gelgiti ayın iç kısmının erimiş kalmasına neden oldu. Kabuk, dünyadakiler gibi tektonik plakalara bölündü ve hareketli plakalar arasındaki boşluğu doldurmak için sulu kaya ve buz karışımı fışkırdı. Dünyanın daha genç kısımlarına benzer oluklu bir arazi oluşturdu. Su buzu Ganymede'nin yüzey arazisinin yaklaşık %90'ını oluşturur.
Jüpiter'in yerçekimi kuyruklu yıldızları ve asteroidleri çekerek onların uydularıyla çarpışmasına sebep olur. Ganymede'nin yüzeyinde 106 kilometre boyunca düz bir hatta ilerleyen muhteşem bir zincir krateri bulunur. Bir kuyruklu yıldız veya asteroid parçalarının neredeyse eş zamanlı çarpmasından oluştuğu düşünülüyor. Callisto koyu, ağır çatallı bir buz ve kaya topudur. Callisto oluşumundan bu yana nispeten az değişmiş gibi görünüyor ve uzay aracı görüntüleri 4,5 milyar yıllık Güneş sistemi tarihinde birikmiş kraterlerle kaplı bir yüzeyi gösteriyor. En önemli özelliği Asgard ve Valhalla olarak adlandırılan devasa halkalı çarpma havzalarıdır. Callisto, Galilean uydularının en az yoğun olanıdır. Bu da komşularından daha fazla buz ve daha az kaya içerdiğini gösterir. Zaman çizelgesinin gelecek bölümünde Satürn var.